Sanık Mehmet Ali Balin. Bendenize hiçbir mektup gönderilmiş değil. Başkan Salim Başol. Size değil, siz anlamıyorsunuz. Biraz anlayışınız kıt. Öyle olduğu anlaşılıyor. Dikkatinizi teksif edin, yoğunlaştırın. Sanık karşısındaki hitap tarzı bu. Ben arkadaşlar 15 Temmuz'dan 7-8 ay sonra İstanbul'da bir ağır ceza mahkemesinde FETÖ'nün futbol yapılanmasıyla ilgili bir mahkemede tanık olarak bulundum. Kendim de bizzat şahit oldum. Ağır Ceza Mahkemesi'ydi bu. Mahkeme reisi o sırada sanık olarak yargılanmakta olan iki sanığın ikisine de isimleriyle beraber bey ifadesiyle hitap etti bütün mahkeme boyunca. Bak burada herif diyor ki sen aptalsın açık açık, sen ahmaksın diyor. Anlamıyorsun. Şimdi gidip sorsanız CHP'lilere bu mahkeme hukukun zirvesi yüz akın. 15 Mayıs düzeltiyorum, 15 Temmuz davalarını gören mahkemeler Recep Tayyip Erdoğan dönemine ait olduğu için tamamen yanlı, yönlendirilmiş, gayri hukuki, gayri adil, faşizan bildikleri bütün sosyal küfürleri sıralarlar. Ama ben bizzat şahidiyim. O mahkemelerden bir tanesinde Ağır Ceza Reisi Ahmet Bey, Ali Bey, Hasan Bey, Mehmet Bey, her neyse yani gerçek isimleri vermiyorum, konumuz değil diye hitap etti. Ben bile şaşırdım. Yani o güne kadar canlı bir mahkeme işleyişine şahit olmamıştım hiç. Ya dedim yani Türkiye'de gayet iyi oluyormuş demek ki mahkemeler. Adam sanık ama mahkeme reisi bey diye hitap ediyor.